Bugün emlakçı oldum arkadaşlar. Ev alıp satacağım ve para kazanacağım. Aa, şurada şöyle bir ev var bir tane arkadaşlar. Hemen kapıyı çalalım. Tık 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 tık.
Merhaba, buyurun.
Şey, ben bu evi satın almak istiyorum da bana ne kadar satarsın bu evi?
yüz lira versen yeter.
yüz lira mı? Bir saniye dur, yüz liram var mı? Abi şey e, benim elli liram var, elli lira versem olur mu?
Tamam, elli lira da kabul olur.
Tamamdır abi, ben sana şu elli lira vereyim. Evet arkadaşlar, bu ev bizim oldu.
Ya, kediye bak, bu çok kötü evi gittim ona sattım. elli T L kazandım.
Aha, Kamil arkadaşlar gitti bana bu evi elli liraya sattı. Şimdi ben bu evi arkadaşlar yenileyeceğim ve daha pahalıya satacağım. Ee, bu ne ya? Ev çok kirli. Şurayı bir temizleyerek başlayalım. Tamam, hemen kılıcımızı aldık arkadaşlar. Şöyle örümcek ağlarını temizleyelim. Uy, bu ne ya? Ev örümcek ağı ve kutu dolu. Ve tamamdır arkadaşlar, baksanıza ev tertemiz oldu. Şimdi abi hemen arkadaşlar ev dükkan, ev eşyaları satan dükkana gideceğiz ve ev eşyaları alacağız. Evimizi donatacağız. Merhaba ev eşyaları satıcısı abi.
Ne, merhaba, ev eşyaları satıyorum ben.
Abi ben ev eşyaları almak istiyorum. Bunların hepsini alacağım. Ne kadar bunlar?
Ne onların fiyatı yüz yirmi T L.
yüz yirmi T L mi? Of, ev eşyaları evden daha pahalı. <laughs> Hemen şöyle verelim. Buyurun yüz yirmi T L.
Sağ olasın.
Hemen alalım arkadaşlar. Bunlar ev eşyaları. Bunlarla şimdi evimizi donatacağız arkadaşlar ve evimiz daha güzel olacak. Ee, şuraya yatağımızı koyalım. Sonra arkadaşlar şöyle tamam tamam. Gardırobumuzu koyalım arkadaşlar. Buraya hemen abi şöyle masamızı, sonra sandalyemizi, çalışma masamızı, fırınımızı ve sandığımızı, tamamdır. Son olarak arkadaşlar yerlere de şöyle halılar ekleyeceğim abi. Evimiz şık gözüksün. Şöyle şöyle tamam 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 tamam. Oo, evimiz harika oldu arkadaşlar. Şimdi bu evi bakın ne kadara satacağım. Hemen şuraya arkadaşlar şöyle kocaman bir tabela asalım. Hemen abi tabelayı inşa ediyoruz. Hemen arkadaşlar tahtaları da koyalım. Tamamdır canım ailem. Harika oldu tabelamız. Evet, satılık yüz bin dolar. Bu güzel şaheser eve sahip olmak istiyorsanız yüz bin dolar ödeyebilirsiniz. Sadece yüz bin dolar.
Ee, şey merhabalar, şey almak istiyorum bu evi.
Ne? Ne yapmak istiyorsunuz anlamadım.
Hey, ben bu evi almak istiyorum, ev alacağım.
Ha tamam, buyurun evi gezebilirsiniz. Şöyle evi gezin.
He güzel, tamam alıyorum ben bu evi. Hadi bu ev benim oldu.
Abi ne alaka, ne kadar çabuk aldın evi ya. Yani o yüz bin dolar verdi.
Evet artık bu ev bana ait, bu ev benim. Çık evimden, git evimden.
Ya tamam, Allah Allah ya. Evi ben sattım, evi ben, beni evden kovuyor.
Bak giderim sana, vallahi vururum seni bu tabancayla.
Aa, olamaz. Allah, silah çıktı. Tamam gidiyorum be. Allah Allah, dur tabelamı da alayım bari. Tamamdır, aldım arkadaşlar. Şimdi bakın görmüş olduğunuz gibi yüz bin dolarım var. Bununla arkadaşlar daha da fazla para kazanacağım. Yeni evler alacağım. Hmm, nereye satın alsam Acaba nereye satın alsam? Pizza çok para yapar. Spor salonu alabilirim. Aa, buldum. Kahveciyi alacağım. Kahveci arkadaşlar. Hey merhaba kahveci. Selamünaleyküm.
He, merhaba, hoş geldiniz. Yerimiz bitti. Yürüyün gidin başka kahvecilere.
Allah Allah, kahve içeceğimi kim söyledi? Kahve falan içmeyeceğim. Dur bakayım, ben kapatayım şöyle panjuru. Ben burayı satın alacağım.
Ne? S- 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 satın mı alacaksın?
Evet, hem de yüz bin dolara. yüz bin dolar. Al bakalım, satın alıyorum burayı.
<laughs> Zengin oldum.
Hadi Sıfış kardeşim, görüşürüz. Evet, kahveciyi satın aldık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kahveciyi satın aldık. Şimdi burayı daha da geliştireceğiz ve satacağız.
Aa, benim kahvem bitti. Aa, benim de bitti.
Tamam, üç kişinin kahvesi bitti. Son kahvelerinizi veriyorum. Burası artık kahveci olmayacak. Şöyle aldık kahvelerimizi. Hemen arkadaşlar şuraya bir tane kahve servis edelim. Bir tane buraya. Sen de al bakalım bir tane şuraya. Sen de al bakalım bir tane buraya.
Aa, teşekkür ederim.
Rica ederim, rica ederim. Hemen arkadaşlar dükkanımızı değiştirmeye başlayalım. İlk önce tabelayı değiştireceğiz arkadaşlar. Şırdancı yapacağız. Tamamdır. Arkadaşlar herkes kaldırsın kahveleri. Dükkanımızın konsepti değişti.
Ne konsepti ya? Ben kahve istiyorum.
Ya abicim kahve ne demek ya? Şırdan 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 yiyeceksiniz. Tamamdır arkadaşlar, bakın elimde şırdanlarımız hazır. Şimdi hemen servis edeceğiz. Sen de al bakalım şırdanını kardeşim. Sen de al bakalım.
Ee, bu ne böyle ya? Et restoranı burası.
Evet kardeşim, burası artık bir et restoranı oldu. Şırdan restoranı oldu. Aa! Hemen şöyle tabelamızı tekrar ekleyelim. Biliyorsunuz ki satacağım arkadaşlar. Ben ne yapayım şırdancılığı? Aa! Ve evet, satılık beş yüz bin dolar. Aa! Evet arkadaşlar, bakalım abi şırdancı beş yüz bin dolara satabilecek miyiz? Çok merak ediyorum.
Vay be, kahve için gelmiştim ama şırdanları daha güzel. Ben bir tane daha istiyorum.
Ya kahvenin yanında şırdan iyi gider. Al bakalım, bir tane daha verdim.
Ya ben de istiyorum.
Tamam abi, dur dur sana da veririm bir tane daha. Al bakalım. Doya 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 yiyeyim vallahi billahi. Doya doya.
Aha vallahi billahi alimdeki dükkan şırdancı dükkanın beş yüz bin dolar hem de.
Vay gayrettepeli sado hoş geldin.
Selamu aleyküm kardeş.
Aleykümselam. Şırdan mı yiyeceksin? Yerimiz yok yalnız, haberin olsun.
Yok hayır, ben bu dükkanı satın alacağım beş yüz bine.
Satın mı alacaksın? Tamamdır, ben ilgileniyorum. Emlakçı Ferited. beş bin dolar alayım hemen.
Buyurun efendim, beş yüz bin dolar, bu dükkan benim olacak.
Ana! Vay be, direkt verdi. Envanterim doldu, dur bir saniye. Aha, envanterimi doldurdu yani resmen arkadaşlar. Gördünüz mü? Zar zor aldım paraları.
Ha, ben şimdi dükkanı açacağım. Bana şırdanları ver oğlum, şırdanları ver.
Tamam bir saniye, hemen veriyorum şırdanları. Buyur gayrettepeli sado eşittir Keko.
Tamam sağ olasın. Çocukluğumdan beri vallahi bir şırdancı kurmak istiyordum. Sonunda başardım.
İyi yaptın, iyi yaptın. Hadi neyse ben gidiyorum, hadi hoşça kal.
beş yüz bin dolara sattık arkadaşlar. Hemen tabelamızı alalım. Tamamdır arkadaşlar. Oğlum beş yüz bin dolarım var. Harika oldu. Şimdi gideceğim arkadaşlar. Tarık'ın evini satın alacağım. Tarık, evini satın alacağım oğlum. Evini bana satacaksın. Tık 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 tık. Ee, kim bu? Ben emlakçı ferited. Emlakçı ferited. Evini satın alacağım. Tamam, bir saniye açıyorum. Arkadaşlar Tarık'ın evini satın aldığımı düşünsenize zengin olurum oğlum. Ben bu evi kaça satarım var ya. Kim bilir kaça satarım. Efendim ne oldu? Tarık senin evini satın alacağım kardeşim. Al bunlar da para. Evini satın alıyorum. Yok oğlum, ben evimi satmıyorum. Al paraları geri. Hı? Nasıl satmıyorsun oğlum? Eee, satmıyorum işte. Evim bana ait. Hadi bay bay. Hı? Ne yapıyorsun? Kapıyı yüzüme kapattı. Gördünüz mü? Ben sana gösteririm Tarık. Hı? Ne oluyor be? Ana adama bakın arkadaşlar. Ana! Nasıl tırmanıyor oğlum? Oğlum orası da neresi? Baksanıza üst kata çıkıyor. Bulutların oraya çıktı. Allah Allah. Dur bakalım ben de çıkacağım. Bakın orada arkadaşlar bir tane ev var bulutların üstünde. Görüyor musunuz? Allah Allah. Vallahi çık çık bitmiyor arkadaşlar. <laughs> Bu evi satın alayım bari. İşte bakın arkadaşlar bildiğiniz bulutların üzerinde. Buraya devam edelim arkadaşlar. İnanamıyorum. Baksanıza bildiğiniz bulutların üzerinde ev buldum. Oğlum bulutların üzerine ev yapmış. Dur bakalım emlakçı ferited olarak bu evi satın alacağım arkadaşlar. Ben bu evi satın alsam. Oo, bir de ben bu evi geliştirsem var ya on beş milyon dolar satarım. Abi eve bak, bulutların üzerinde resmen. Ana bulutun üzerindeyim. Bakın arkadaşlar ikizimin kalesi arkadaşlar. Orayı fethetmiştik biliyorsunuz gibi önce gidiyor. Aha dur, bulut bloğunu kırdım. Aha bulut bloğunu kırdım. Ana bakın elimde bulut var. Dur bakayım kapıyı çalacağım arkadaşlar ve satın alacağım. Tık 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 tık.
Merhaba, hoş geldiniz. Buyurun, ne oldu?
Şey merhaba, ben emlakçı. Bu evi satın almak istiyorum.
Demek ki bu evi satın alacaksın he? Bu evi satın mı alacaksın benden?
Evet satın alacağım.
Bu evi beş T L'ye satarım. beş T L'ye.
beş T L'ye mi? Hemen beş T L verelim arkadaşlar, hemen verelim. Of, bu fırsat kaçmaz. Vay canına. Buyurun beş T L.
Vay be, teşekkür ederim. Bu ev artık senin. Haydi ben gidiyorum. Haydi ben gidiyorum. Ben gidiyorum.
Allah adam atladı. <laughs> O arkadaşlar atladı, gördünüz mü? Hiçbir yerine kırılmadı. Adam harbiden bulut adam arkadaşlar. Neyse evi satın aldık görmüş olduğunuz gibi. Berbat bir halde. Şimdi bu evi güçlendireceğiz, güzelleştireceğiz ve satacağız. Hemen ilk önce arkadaşlar şöyle kazmamızı küreğimizi alalım ve ilk önce şuraları kırarak başlayalım. Bunu da kıralım arkadaşlar. Fırını da kıralım. Şuradaki lavı da kıralım. Burayı böyle arkadaşlar ev gibi yapacağım. Burayı da arkadaşlar böyle büyüteceğim. Buradan da böyle keseceğim ve içeriye kocaman bir ev yapacağım. Şöyle şurayı da kapatalım arkadaşlar. Tamamdır canım ailem. Hemen şuradan bir tane kapı açıyoruz. Bir tanesi ve evimiz tamam. Şuraya arkadaşlar kapı koyalım. Ve arkadaşlar hemen evimize camlar koyalım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bu evi ilk aldığımızda cam yoktu. Tamamdır, evimiz daha havadan oldu. Bakın arkadaşlar bulut manzaralı. <laughs> Hemen evin içerisinde arkadaşlar eşyalar aldım. Şöyle yerleştirelim. Gardırop, masamız. Sonra arkadaşlar sandalyemiz. Evimiz lüks bir ev olduğu için laptop olacak. Evimizi satarken laptop da hediyemiz.
<laughs> Hemen şöyle halı ekleyelim arkadaşlar. Tamam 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 tamam. Şöyle de halı. Tamam tamam tamam, harika oldu arkadaşlar. Süper oldu canım ailem. Burası arkadaşlar yazları çok sıcak, kışları da çok soğuk olur. O yüzden klima koyacağım iki tane. Şöyle. Bir de arkadaşlar kışları çok soğuk olacağı için de iki tane şöyle radyatör koyacağım. Yani arkadaşlar e, petek koyacağım. Tamamdır. Allah Allah, çok tatlı oldu arkadaşlar. Acaba satmasam da ben burada mı yaşasam? Tamam arkadaşlar, satmaktan vazgeçtim. Ben burada yaşayacağım. <laughs> Artık burası benim yeni evim. Sağ solda giden video var. Tıkla tıkla tıkla. Sağ solda giden çıkan videoya lütfen tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyorum abi. Sağ solda giden çıkan tıklayın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın abi. Video like atın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sağda solda giden video var. Onları lütfen tıklayın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Sağ solda giden videoya tıklayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay. Görüşürüz.